Hiçbir dini, mezhebi aidiyet olmadan aslında bir ilişki kuracak olsanız insan ilişkileri sizin söylediğiniz çerçevede herkesin kendisi için istediğini başkası için de istediği, kendisi için istemediğini başkası için de istemediği çok insani, çok hümanist bir zeminde bu işler yürür. Fakat işin içerisine ideolojiler, dinler, mezhepler, farklı kimlik unsurları olarak bunu büyütebilirsiniz. Girdiği zaman aslında insan hem kendini hem de karşıdakini yeniden inşa ediyor. Yani işin içerisine kimlik giriyor ve burada yeniden bir inşa var. Sıkıntılı taraf bu yeniden inşadır. Bugün işte biraz modern felsefeye bakanlar Emmanuel Levinas'a, Derrida'ya baktıkları zaman adamların bütün sorununun bu ötekinin inşası, arkasından da ötekinin sömürüsü üzerine kurulduğunu göreceklerdir.